Sana bir sorum var.
Evet. Hadi sor bakalım.
Şimdi bil- bilgisayarın var. Bilgisayarına bağlı bazı ekipmanlar var. Yardımcı ekipmanlar yani peripheral deniyor İngilizce'de ya. İşte klavye, mouse, ekran vesaire.
Evet.
Hayati olanlar hariç, yani bilgisayarı minimum şekilde çalıştıracak olanlar hariç kaç tane daha ekstra ekipmanın var?
Klavye, mouse ve ekstra monitörler hariç.
Ha bir de o ha birden fazla, evet evet, birden fazla klavye ve birden fazla monitörü saymıyorum.
Birden fazla monitör, birden fazla klavye.
Monitör klavye hani anam babam şeyden bahsediyorum yani böyle joystick böyle acayip şeylerden.
Okey. İki tane direksiyon setim var. Aa, onları yerleştirdiğim bir tane platformum var. Yani birisi hep platformun üstünde zaten. Bir tane göz takip sistemim var. Eye tracking aynen.
Okey,
Euro Truck Simulator'da üç ekrana bölmeden tek ekranda böyle kafamı çevirip aynaya bakıyorum. Aa, keyifli.
süper.
Onun haricinde gamepad'lerim, joysticklerim falan var. Onları saymıyorum işte. Bu kadar herhalde.
Yani baktığın zaman öyle o- otuz yedi tane falan var aşağı yukarı.
<laughs> Var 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 tabii canım.
<laughs>
Yani diğer fazla kla klavyeleri, mouse'ları sayarsan var. Ama e, almak istediğim var.
Ya benim de var. Hani almak istediğim de var. Halihazırda kullanıyor olduğum da var. İşte nedir? Joystick var. İşte mouse böyle acayip bir mouse. Böyle ekstra tuşları muşları falan var. Seviyorum yani böyle şeyleri. Hani acayip şeyler yapabileyim yani. Mouse'tan bir tuşa basayım işte hesap makinesi açılsın. Efendim klavyeden bir şeyler yapayım başka bir şey açılsın. Ekstra programlar neyin bir şeyler olsun. Bu tarz böyle cins cins şeyleri ben de seviyorum.
Okey. Mouse'unda kaç tane tuş var?
Ya önceki mouse'um o konuda biraz acayipti ama şimdiki normal anam babam mouse. Çift tuşu var, bir tane tekerleği var. Yanında da iki tane daha tuş var işte. Normal standart mouse diyebileceğimiz mouse.
Sen daha öncesinde e, M M O R P G falan oynuyor muydun?
İşte zaten o dönemlerden kalma. Yani World of Warcraft oynarken aman abi en tuşlusunu alayım.
Değil mi?
Her şeyi mouse'tan yapayım yani hiç şey uğraşmayayım diye.
Aynen.
Sonra bir baktım şey gibi oldu ortalık. Tuş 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 her taraf tuş. Çernobil'e döndü anasını.
Hemen burada sponsorumuz olan SteelSeries'ten bahsetmek istiyorum. <laughs> Aerox.
Yok lan yok, sponsor falan değiller. Ama SteelSeries'den dinleyen varsa şey yapalım yani görüşelim e, ayarlarız bir şeyler.
Aynen.
Hani beş euro ya kendimizi maviye boyayabiliriz yani.
Gerek yok ya. Bardak altlığına boyarım kendimi.
<laughs> Yeter ki beleş bir şeyler versinler değil mi?
Aynen.
Ondan sonra millete diyoruz mezarcı diye kaz- kazmayla geziyor diye anasını satayım.
Her neyse dön abi ekipmanlara. Ne olacak bu ekipmanların hali abi? Ne yapacağız?
Tam onu söylüyordum. SteelSeries'in e, Aerox dokuz diye e, bir tane mouse'u var yenilerden, e, yeni seriden. Süper hafif, super lightweight, lightweight, super lightweight diye geçiyor.
Okey.
Aerox dokuzda yan tarafta doğru hatırlıyorsam yani mouse'un yan bölümünde dokuz tane tuş var.
Ya bu- onun şimdi tahmin ediyorum ki onu baş parmağınla basacaksın.
Evet.
Doğru tuşu nasıl buluyorsun ki yani o şey gibi olmamış mı biraz?
Direkt M M O R P G için tasarlanmış bence.
Eme- Ya tamam da abi ne bileyim ya zor olur be. Sırf baş parmakla basmak.
Mouse'un büyüklüğü bile fark ediyor ama.
Hani benim o çok tuşlu mouse dediğim e, normal klik tuşlarının yanında ekstra bazı tuşları vardı. İşte sağ tarafında sol tarafında tuşları vardı falan yani öyleydi. Ama tek bir yerde dokuz tuş bilmiyorum zorlar herhalde biraz ya.
Çok fazla.
Yani düşün ki baş, sadece baş parmağının altında böyle bir şey var. Hesap makinesi yani.
Aynen öyle. Direkt hesap makinesi gibi duruyor zaten. Tipini görmen lazım. Hadi günümüz teknolojisini boş ver. Mouse'un yanında dokuz tane tuş falan filan da ben birazcık eski teknolojiden bahsetmek istiyorum. Bizim ilk bilgisayar sahibi olduğumuz zamanlar.
İlk bu tarz ekipmanı sormuyorum da sence bu olayı bu aha lan biz bilgisayarın yanına ekstra bir şeyler yapıp bunu da satabiliyormuşuz diye ilk patlatan olay neydi yani? Hani ilk icadı sormuyorum. İlk patlatanı soruyorum.
Doğru biliyorsam, doğru hatırlıyorsam tezimi yazarken araştırmıştım. İlk icadı da biliyorum. Mouse üretimi ilk kez e, bir mouse deniyorlar. Sonra o mouse'u ters çeviriyorlar.
Yemiyor.
Top çünkü mouse'un üstünde hareket ettiriyor bir şeyi işte imleci. Sonra diyorlar ki bu böyle e, değişik oldu. Sonra mouse'u ters çeviriyor bir tane sivri zekalı. Topu aşağıda kullanarak elinin hareketiyle mouse'u hareket ettiriyor. Aa diyor lan bu çok iyiymiş diyor.
<laughs> Vay,
Hani ondan sonra onu onun patentini alıyor bir tane firma.
ilginçmiş.
Öyle gelişiyor.
Okey, peki sence hani bu bugünkü bu çılgınlığa eriştiren şey nedir abi? Çünkü geçen bak ne gördüm biliyor musun? Farming Simulator için Farming Simulator oyunu için adam özel şey yapmış.
Hı hı.
Böyle konsol tasarlamış. Üstünde o işte o oyunda kullandığın biçer döver, traktör,
Onları kontrol edebilmek için düğmeler ve küçük joystick var.
ha, envai çeşit böyle tarım araçlarını kullanmak için böyle tuşlar, joystickler olan bir konsol üretmiş.
Yani
Bunu satıyor. Ve sadece Farming Simulator için yani.
beğendiklerim listesinde duruyor. Almak istediklerim satın al listemde var o benim.
Ha aman onu al o eksik kalmasın o çok lazım <laughs> çünkü. E diyorsun iki tane direksiyon abi bir tanesi neyini?
Yanına da bir joystickli tuşlu bir şey lazım. O traktörü kontrol ederken zor oluyor.
Ha zor o o- okey tamam. Şey ben çünkü şey yapıyorum her seferinde taş taşıyorum oyun oynarken.
Hı.
Evet hakikaten o arayüz olmayınca zor oluyor. Neyse sorun <laughs> sorun,
Abi bak olay şu. Nasıl biz işte dedim ya daha, yani Satisfactory'de falan e, üç yüz saatimiz beş yüz saatimiz var. Bir, bir, bir oyuna girdiğin zaman bir özellikle bir production line olan bir oyuna girdiğin zaman e, zaman nasıl e, aktığını anlamıyorsun ve üstüne e, yüzlerce saatini harcayabiliyorsun oyuna. Sonu olmayan bir derya için.
Yok tabii canım.
E, simülasyon oyunları da böyle.
Ya ben biraz tabii işin geyiğindeyim yani. Yoksa biliyorsun benim de Satisfactory'de bilmem kaç yüz saatim var yani.
Aynen ya, onu ben de bir simülasyon gibi görüyorum. O yüzden oraya değinip değiniyorum sürekli.
Ee,
Neydi? Flight Simulator.
Evet, Flight Simulator
İnsanların binlerce saati var. Evine uçak kabini kuran adam var.
ya var. İşte ben o çılgınlığı başlatan ne diye sormuştum ya biraz önce, onu cevaplamadık da geyiğe ba- sardık.
Ha,
Flight Simulator olabilir mesela bunun suçlusu ama benim aklımda daha güzel bir suçlu var o konuda.
nedir?
Önce işte ama seninkini merak ediyorum. Sence hangisidir yani?
Bence kesinlikle Flight Simulator tarzı oyunlar ilk F on altıları falan ya da helikopterleri ilk uçurabilmeye başladığımız zamanlar. Çok eski hatırlıyorum. iki binlerin başında böyle oyunlar vardı. İlk joysticklerin piyasaya çıktığı zamanlar hepimiz böyle ha- ha- e, heves etmiştik eve. İlk joysticklerden kastım Atari joysticklerinden bahsetmiyorum.
Evet evet. Uçak stili joystick yani.
Evet, her tarafında tuşlu olan büyük böyle siyah kavradığın böyle joysticklerden <laughs> bahsediyorum.
Ta ka- kavrayışın kuvvetli olanlar için tabii onlar. Neyse bak tamam, onlar çok niş bir kitleye, çok spesifik bir kitleye hitap ediyordu ama alıcısı da vardı.
Evet.
Tamam, güzel. Bu kadar hani ana akım olmasını sağlayan şey bence, söyleyince sen de diyeceksin ki aa hakikaten lan, hazırlan o yüzden şimdiden pratiğini yap sessiz sessiz ben söyleyince söyle ki benim dediğim boşa çıkmasın anasını satayım.
Evet. Şu anda şu, an- şu anda dik oturmaya başladım.
Evet, bence abi bu şeylerin patlamasını sağlayan olay Guitar Hero. Ya
Çok güzel sansür bıraktım buraya.
aynen, şimdi dinleyenler de onu çözmeye çalışıyor acaba hangi küfretti buraya diye.
Bütün evlerdeki yardımcı ekipmanların sayısının bu kadar coşması ve herkesin satın alması bu yüzden olabilir.
Yani Guitar Hero ile çok ana akıma döndü mesele yani, değil mi?
E, e, evet bahsettiğim oydu aynen. Yeni dönem ana, bir akıma döndü ama yani.
Hani joystickler, direksiyonlar falan filan hep vardı veya acayip acayip böyle işte yayın kontrolü için ne bileyim işte edit programları falan filan için böyle acayip şeyler vardı zaten de Guitar Hero sanki bir dönüm noktasına denk geldi.
Evet.
Yani hani Guitar Hero çıkmasaydı da e, yine olurdu bu. Yine bu kadar yaygınlaşırdı ama hani Guitar Hero çıkınca sanki, sanki o çıktıktan sonra bir yaygınlaşma daha çok oldu gibi oldu. Yani en azından bana öyle geliyor. Çünkü Guitar Hero çok basitleştirdi olayı.
Evet.
Hani normalde bu tarz ekipmanlar olayı daha karmaşıklaştırmak adına ya, daha gerçekçi yapmak adına. İşte atıyorum adam joystick yapıyor. Sen onu normal uçak kullanırmış gibi hissetmek için alıyorsun.
Halbuki Guitar Hero'da tam tersi, daha böyle herkesin anlayabileceği, yani normal gitar çalmak daha zor bir işken adam bunu beş tuş ve işte o pena mekanizmasıyla sınırlandırıyor ve çok basit ve yani tutup on iki yaşındaki çocuk da oynayabiliyor, kırk beş yaşındaki adam da oynayabiliyor. Herkese hitap ediyor ve bu yüzden inanılmaz patladı diye düşünüyorum.
Ama Guitar Hero mü- müthiş bir araçtı ya. Dev, direkt devrimdi yani bence. A- Aracı ekipmanlar arasında. Ama bunun bir tık daha öncesinde mi- yani bak şu an Guitar Hero deyince benim bütün algılarım, bütün her şeyimi dağıttın. Wii'nin çıkış tarihi ne zamandı?
Yani Guitar Hero'yla çok uzak değildir arası. Aynı tarihlerdedir yani.
Çünkü orada bir sıkıntı var. Yani ülkemizde Wii çok bir anda popüler olup böyle patlamış bir şey değildi hani çıktığı zamanlar ama yurt dışında çok büyük bir patlama yaratmıştı.
Evet ama Guitar Hero tabii daha geniş kitlelere yayıldı. Çünkü herkesin bildiği, tanıdığı şarkıları çalıyorsun yani o gitarla. Öyle olunca hani yetmiş yaşındaki boomer da aldı onu şey yapmak için, böyle Beatles falan çalmak için yani.
Evet. Abi kesinlikle Guitar Hero e, tam bir devrim niteliğindeydi. Doğru hatırlıyorsam iki bin beş yılında çıkmıştı ve e, benim gözümde iki bin altı yılında çıkan Wii'nin falan da öncüsü oldu.
Ya aslında diyebiliriz çünkü f- ana fikir aynı. Wii'de de hani gerçekte olan bir şeyi yine sa- daha basitleştirmek prensibi var.
Evet.
Hani normal tenis raketini sallamıyorsun da işte o joystick gibi olan şey neyse artık onun adı kontrolör, onu sallıyorsun yani.
Öncüsü oldu derken yanlış anlaşılma olmasın diye şöyle toparlayayım onu. Evin salonuna bir oyun ara ekipmanını sokmak konusunda öncü oldu. Yani tabii ki çalışma sistemleri farklı. Ee, bir tanesi işte bir tracking sistemi üzerinden çalışıyor, bir tanesi direkt e, bağladığın kablo üzerinden, bastığın tuş üzerinden hareket ediyor falan ama hani Wii'yi mesela V R sisteme ya da A R sisteme daha çok benzetebilirsin belki, bir, bir, bir sürü farklı bakış açısı var. Ama evin salonunda bir ekipmanı kullanarak aile eğlencesini, bir home entertainment system mantığını e, salonuna taşıyan ürün olarak e, Guitar Hero'dur Wii'nin öncüsü gibi düşünüyorum, görüyorum.
Evet. Yani ikisinin de yapmaya çalıştığı şey tabii fi- ana fikir hani aynı dedim ya az, az evvel.
Aynı.
Yani ikisinin de ana fikri aynı şey. Hani normalde daha karmaşık, daha zor olan bir şeyi bir parti oyunu haline getirmek ve daha basit bir hale getirerek bunu yapmak. Ama işte Guitar Hero'nun avantajı şu oldu. Wii'de sadece Wii'nin oyunlarını oynayabiliyordun. Guitar Hero'da anam babam kırk senedir dinlediğin şarkıları çalıyorsun.
Ama onda da sadece gitar, davul, vokal. Aa da evet, daha sonrasında çok güzel şeyler geldi ona.
Tabii tüm grup olarak çalabiliyorsun falan ve aynı anda oynayabiliyorsun.
Evet.
Sırf bunun için konsol alan tanıdığım var yani.
Vokale geçtiğim zamanlar nefret ediyordum o oyundan. Algılayamıyordu sesimi.
Değil mi?
Evet, sesin tonunu algılaması için sürekli böyle Garip garip benzemeyen sesler çıkartıyordum. Sırf çizgide tutabilmek için şeyi.
E tabii o zamanlar bu ses tanıma teknolojileri falan bugünkü gibi gelişkin değildi.
<laughs> Evet, evet.
Yani bundan nereden baksan iki bin beş mi dedin, on beş yirmi sene önce neredeyse anasını on yedi sene önce.
Tabii ilki iki bin beş ama hani tüm ekipmanlar ne zaman çıktı onu bilmiyorum. Ee, onu hatırlamıyorum. Mesela ama şöyle bir sıkıntı vardı. Hani sen müzik yapan bir insansın, ben müzik yapan bir insanım. Guitar Hero'ya oturduğun zaman ekstrem seviyede açmadığında takip edebiliyor muydun oyunu? Davulunu falan çalarken.
Bak işte o konu çok ilginç. Ben senelerdir gitar çalıyorum. Guitar Hero bir çıktı. Normal gitarı bıraktım. Guitar Hero oynamaya <laughs> başladım. Ve kendimde de yoktu. Gidiyordum başkasının evinde oynuyordum. Ve evet, dediğin gibi yani easy zorluk, kolay zorluk Extreme'den daha zor geliyordu bana.
Beceremiyordum.
Çünkü kulağım ister istemez, elim ister istemez o ekstra aradaki vuruşları yapmak istiyor.
Evet işte <laughs> onu diyorum.
Ama Easy'de o ara vuruşlar yok. Extreme'de de mesele şu, çok hızlı ve hakikaten bayağı beş tuşla olabildiği kadar adamlar hakikaten modellemişler. Bayağı normal şarkı çalar gibi oluyor yani.
Bazı şarkılarda olduğundan fazla falan bastırıyor falan hatta.
Evet, bir ekstra zorluk olan şarkıları da var.
O yüzden müzik yaptığım zamanlara baktığım zaman e, ben Guitar Hero'ya gidiyorduk arkadaşlar. Mesela işte stüdyodan çıkıyorduk. Hadi diyorlardı işte kafeler oluşmuştu artık böyle işte PlayStation kafelerde Guitar Hero odaları vardı. Gidiyorduk oraya ve hiçbirimiz çalamıyorduk.
Evet, çünkü işte dedim ya, mesele asıl karmaşık olan şeyi daha basitleştirip daha böyle mainstream, ak- ana akım bir hale getirmek. Dolayısıyla sen o karmaşık reflekslerle olaya girince beceremiyorsun onu.
Abi günümüz teknolojileri falan her şey gelişiyor. Guitar Hero'dan Wii'ye oradan geldik işte on iki tane tuşu olan mouse'a kadar büyüdük de şey dönemlerini hatırlar mısın? Benim en ilginç ve en komik bulduğum dönemler ilk arayış dönemleri. Klavye, klavye standart herkeste var ama işte değişik klavyeler üretilmeye başlandı. Ortası boş böyle iki elini farklı yere koyduğun klavyeler hani.
Oo, onlar hala var oğlum. Çirkin çirkin ya. Ergonomik klavye diye bir de adını koyup satmaya çalışıyorlar onu ya. Onu alan var mı lan?
Var, kesin var. Bunun ilk üretiliş yani ilk arayış dönemi çok hoşuma gidiyor benim. İnternete girip böyle baktığın zaman yığınla farklı tipte mouse'lar, işte böyle elini farklı açıda tuttuğun mouse'lar var. İkiye ayrılmış klavyeler var. En ilginci e, nasıl bir şey olduğunu tarif bile edemeyeceğim. Yani adamın önünde bir iki tane ufak top var böyle. Elini onların üstüne koyuyor. Elini çok küçük mikro hareketler yaparak ekrana bildiğin bizim klavyede takır tukur yazdığımız metinleri bizden çok daha hızlı bir şekilde yazıyor.
Evet, o şey aslında o bu mahkeme katiplerinin kullandığı bir teknik var. Stenografi deniyor buna. Belli harf kombolarını kullanarak kelimeler hızlıca yazabiliyorsun. Ve katipler tabii bunu çok hızlı Çok efektif kullanmayı öğreniyorlar. Öyle olunca atıyorum bin sayfalık dava metnini adam on dakikada yazı veriyor yani. Hani abarttım tabii de hani çok hızlı yazıyor.
Bu veriyi ben neden evde kullanamıyorum?
Artık bugün onun klavyesi bile var oğlum. Stenografi klavyeleri var, alabiliyorsun direkt evine.
Evet. Yok hayır, ben almaktan bahsetmiyorum. Sen şimdi bugün şu yaşında bir tane stenografi klavye aldığın zaman hayatını buna nasıl uyduracaksın?
Alışmadık götte dondurmaz. <laughs> O yüzden ben bu saatten sonra onu nasıl öğreneyim yani?
Ah.
Ama hani ona bir motivasyonum olsa desem ki arkadaş ben katip olacağım, stenografi öğreneceğim ve inanılmaz hızlı yazacağım. Öyle bir motivasyonum olsa oturur öğreniriz abi, ne olacak?
Okey, sana müthiş bir şey o zaman. Stenografi klavyede oyun oynadığını düşün. Rocket League oynuyorsun.
Oyun chatinde güzel şeyler söylersin. Çok akıcı konuşursun chatte ama <laughs> o oyunu nasıl oynarsın bilemiyorum. Bilmiyorum, güzel de olabilir yani.
Ay.
A- Böyle şey var mı acaba? Hani
Ah var ya, müthiş YouTube konusu. Ama bir tane katibi, Amerika'da bir katibi alıyorsun. Ona Rocket League oynatıyorsun o klavyeyle.
beceremez lan. On- Onlar çünkü yani kelime yazmak için hani devamlı sürekli bir input vermek için değil ki, komboya basıyor, çat çut kelimeleri yazıp geçiyor abi. Ama garip olur hakikaten, şeyi olur. Ben de şunu me- düşündüm. Hani amacı dışında kullanan var yani, var mı? Mesela atıyorum Farming Simulator için bahsettiğimiz o e, konsolu alıp da onunla atıyorum video editleyen çok var mıdır? Yani ya da böyle bu, bunu yapmak psikopatlık mı lan? <laughs> Yoksa
Yo, bana çok güzel bir fikir verdin şu an. <laughs> Onu aldığım zaman masamdan sökmeyeceğim mesela şu anda. Makro tuş olarak kullanabilirim.
ha, değil mi mesela şimdi belki de o yüzden bu şeyleri yapan adamlar iflas etmiyor. Çünkü adam mesela bakıyor video editlemek için kullanacağı klavye atıyorum sekiz bin dolar ama Farming Simulator arayüzü üç bin lira falan.
iki yüz dolar.
Hani gidiyor onu mu alıyor acaba?
Aynen.
Ama bu çok azdır bunu yapan varsa da yani bu sosyopat falan olmak lazım çünkü bunu <laughs> yani ya bunu düşünmek için.
Peki abi, bütün bunların hepsini bir tarafa atıyorum.
Attım gitti.
Hadi bakalım. Gelişen teknolojideki V R sistemleri hakkında ne düşünüyorsun? Hatta yeni bir açıklama yaptı Oculus'un direktörü. Son ürünümüzde oyun içerisinde öldüğünüz zaman gerçekten öleceksiniz diye bir röportaj verdi.
Evet, onu ben de gördüm. Adam V R seti çıkarmış. Oyunda ölürsen kafanın üstünde üç tane böyle şey var. Onu patlatıyor, sen de ölüyorsun.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Hani bunu tabii kimse almaz da en olacak şeyi söylüyorum sana yani. Bunu bir tane über zengin birisi alır. Böyle fakirlere Squid Game yaptırır. Real life Squid Game oynatır onlara. Ve buna gönüllü olarak giden olur yani.
Kesinlikle. Sen gitmez misin?
Oğlum öleceğim lan, niye gideyim <laughs> anasını satayım.
<laughs>
Yani benim öleceğim çok açık değil mi yani? doksan beş kilo bir adamım abi.
Çok, Çok güzel bir yerden vurdun beni. E peki ya bunun gibi çok fazla teknoloji, çok fazla şirket var. Küçük şirketlerde falan çok görüyorum. Sadece V R ve eye tracking değil. Mesela benim en çok ilgimi çeken ve gerçekten istediğim şey bu Ready Player One filmindeki gördüğümüz teknolojiye doğru gidiyoruz. Vücut kıyafetleri, suitler var ve gerçekten aldığın darbeyi hissettiriyor sana.
Evet.
E bunu yapan firmalar, bunu satan firmalar var. Ama henüz böyle Oculus gibi çok büyük ve seri üretime geçebilmiş, herkesin evine ulaştırabilecek daha uygun fiyat sunan firmalar yok. Ben mesela böyle bir ürüne sahip olmayı açıkçası isterim. Eğer V R'a gireceksem öyle gireyim. Hani Half-Life Alyx oynayacaksam
Hani bir gireyim tam gireyim hesabı.
tabii yaratık üstüme atladığı zaman ben de onu üstümde hissedeyim.
Ya ne bileyim be abi oğlum, gi- gidelim bir çayıra çimene iki güneş görelim lan. Bun, yani etraf her tarafı Black Mirror ettiler anasını satayım. Ne zaman bir mangal yakacağız abi? Ne zaman bir şey yapacağız ya? Yeter artık anasını satayım. <laughs> Bıktım lan.
Niye abi şimdi lateksi giydirse, giydirsek sana böyle oyunda vursak seni falan.
Abi doksan beş kiloyum, ilk ölecek olan ben di- benim diyorum. Sen hala bana lateks diyorsun <laughs> ya. Bir git Allah'ını seversen.
beş dolar versem
beş o dur. Bak o zaman işin <laughs> rengi değişir.
o zaman mavi lateks giyeyim.
Şey ne oldu ya? SteelSeries bize sponsor mu oluyordu? O ne oldu o iş?
Bu bölüme sponsor olmazlarsa artık hiçbir şeye sponsor olmaz onlar.
<laughs> Bence de. Ama bak SteelSeries de bu bizim burada hani laf soktuğumuz şeyi yapanlardan birisi de SteelSeries. Şimdi açık konuşmak lazım yani.
Tabii.
Ha, bir tek SteelSeries değil tabii canım. Diğer markalar da yapıyor yani.
E, tabii ki ama bir yerden sonra da yapmak zorunda değil misin?
E tabii canım.
Günümüz yeni nesli gelişen teknolojiyle beraber çok farklı deneyimler ve farklı arayışlar içerisine girdiler. Yani ben Doom oynarken, Bomberman oynarken benim on iki tuşlu mouse'a ihtiyacım mı vardı abi?
E tabii üç tuş yetiyor çünkü.
Aynen öyle. Ne zaman WoW çıktı, ekstra tuşlar, farklı şeyler, şunlar bunlar. O dedim lan klavyemde oyun oynarken klavyemdeki bütün tuşları kullanmaya başlamamın sebebi benim WoW'du.
Online R P G'ler işte. E seksen tane büyü var yani. İşte yetmiyor klavye bir süre sonra.
Ama işte günümüz oyuncuları o on iki tuşlu mouse'u çok rahat bir şekilde kullanabilir ama benim ergonomime uygun değil.
Sana o zaman o ikili üçlü klavyeler yok mu, ergonomik diye satıyorlar onları. <laughs> Çirkin çirkin.
Değil mi?
Onlardan alalım.
Onlardan ben şeye istiyorum. Ayağımın altına koyacağım iki tane.
Ha, başka organlarımızı az kullanıyorduk, onları da kullanalım.
Tabii. Onları da <laughs> onları da kullanalım.
Peki. Yakında oturacağımız bir şey de çıkar o zaman diyorum ve bu konuyu burada <laughs> daha iğrençleşmeden kapatalım diyorum.
Çok güzel tuşlu, bilgisayarına müdahale edebildiğin, kontrol edebildiğin koltuklar var.
Ne? Ne? Yani kızla da mı oyun oynayabiliyoruz artık abi?
Evet, yakında <laughs> yakında bütün <laughs> oyun oynamaya başlayacağız.
Abi tamam bak yani yeter hakikaten, sinir, sinirim tepeme çıkacak yani.
Bak benim boomer damarımı azdırdınız oğlum.
<laughs>
Lan genç dimalar, şş, hop dinleyenler size söylüyorum. Abi gidin dışarı çıkın abi, tamam mı? Böyle güneş müneş falan görün oğlum. Azıcık oksijen alın lan. Bu nedir, insan tüyle oyun oynar mı oğlum? Manyak mısınız siz?
Git çayır çimen barbekü yap lan. <laughs> Mangal.
Vallahi billahi çay iç. Ya hiçbir şey yapma oğlum. Denizi izle lan. Ya da hadi deniz yoksa git bir ağaç mağaç bir şeye bak oğlum. Bu nedir lan, insan ***le oyun oynar mı abi ya?
<laughs> Son nokta bu değil mi? Delir, delirdiğin nokta, patladığın nokta bu oldu.
Abi bu abi lateksi mateksi geçtim onu yani. Kafamda üç tane dinamit taşımayı da geçtim. Ama kırmızı çizgimiz <laughs> de oyun oynamaktır. Bittik bugün artık bence.
Hadi iyi akşamlar.
<laughs> İyi günler. Gel hadi Discord'a.